Delikanlı değil de her zaman arkadaşlar İzmir'de beraber söylediğimiz bir şarkı var Yıldız Tilbe'nin. Çok güzel bir şarkısı. Yani genellikle düğünlerde söyleniyor bu şarkı.
Ne oldu? Hangisi?
Bu evde senle.
Söyle bir kuple. Ne?
Müzikle erkeğe eşlik eder mi? Müzikle. Bu ev seninle benim seninle senle. Beni seninle tanıştıranlar hepsi girsin cennete. Bu evde senle her köşesinde, ne yerdeyim ne gökte. Beni seninle tanıştıranlar hepsi girsin cennete. Yüzüm benim gökyüzüm, ağlarım bulutluysam, enimdir ipek örtüm, örtmesem uyuyamam, yani sana doyamam. Yüzüm benim gökyüzüm, ağlarım bulutluysam, enimdir ipek örtüm, örtmesen uyuyamam, yani sana doyamam.
Çok teşekkür ederim.
Bunu çok seviyorum gerçekten. Hani bu şarkıyı her türlü kuaförde arkadaşlar beraber söylüyoruz.
Güzel şarkı. Güzel. Bak ben şuna bakarım. Sanatçı kitleyi coşturuyor mu coşturuyor arkadaş. Kaldırdı mı sizi ayağa kaldırdı. Ee bu kadar. Sahnesi iyi. Evet. Peki. Başka söylemek istediğim bir şey var mı?
Var bir şey daha söylemek istiyorum.
Şarkı olmasın ama da.
Yok şarkı değil hayır.
Çünkü yayın akışımız biraz...
Ben buradan birine talip oldum. Bunu üç dört gün önce söyledim, ilkler arkadaşlara söyledim. Talip oldum kendisine.
Size söyledi mi?
Evet, ekibin haberi var, söyledim.
Ekibin haberi var.